Yeryüzünde gözlemlenen ve bilimsel yasalarla açıklanamayan tüm normal ötesi olaylar, parapsikoloji adı verilen bir araştırma dalının ilgi alanına girer. Tartışmalı konuları mercek altına yatıran parapsikoloji, henüz bilimsel bir disiplin olarak kabul edilmiş değil. Dahası bu dalı alaycı bir yaklaşımda safsata bilimi olarak niteleyen bilim adamlarının sayısı da hayli fazla. Ancak yerküremizin çeşitli köşelerinde kimi zaman öylesine garip, öylesine açıklanamaz olaylarla karşılaşıyoruz ki, bilim dünyasının dudak büktüğü bu tip olaylarla birilerinin ilgilenmesi de kaçınılmaz oluyor. İşte bu noktada da devreye alternatif araştırmacılar, yani normal ötesi alemin izini sürenler girmekte. Tekinsiz evler, parapsikologların dünya üzerinde en sık karşılaştıkları normal ötesi olaylardan biri. Bu olaya neden olan gizemli varlıklarsa Türkçe'de ecinli ya da umacı, Batı dillerinde de poltergeist olarak adlandırılıyor. Öte yandan farklı ülkelerde kayıtlara geçen tekinsiz ev olayları tek tek incelendiğinde bunların en tipik özelliklerinin taş saldırıları olduğu görülmekte. Çeşitli nedenlerle düşman bir varlığın ya da varlıkların istilasına uğrayan binalara bilinmeyen bir kaynaktan taş parçaları gibi sert cisimler atılıyor. Bu saldırılar sırasında zaman zaman ütü, makas, bıçak, tornavida ya da çekiç gibi insan yapısı ev eşyaları kullanıldığı da saptanmış. Uluslararası parapsikoloji literatüründe saldırıya uğrayan tekinsiz ev sakinlerinin hafif veya ağır şekilde yaralandıkları birçok vaka karşımıza çıkıyor. Ancak asıl önemli olansa hiç kuşku yok ki mağdurların uğradığı ruhsal zararlar. Tekinsiz bir evde yaşayıp söz konusu olaylarla karşı karşıya kalan insanların pek çoğunda ileri derecede psikiyatrik sorunlar ortaya çıkıyor. Çünkü aklı başındaki hiçbir insanın evinin odalarında ansızın makas, bıçak ya da taş parçalarının uçuşmasından korkmaması mümkün değil.
Normal ötesi olguların varlığını reddeden araştırmacılara göre bu tür vakaların kaynağında da her zamanki gibi açıklanabilir fiziksel gerekçeler bulunuyor. Ancak parapsikologlara göre ise tekinsiz ev olaylarının kökeninde alışılmışın çok dışında ve o ölçüde de gizemli bir güç var. Parapsikolojik teorilere göre başka bir dünyaya ait olan bu gizemli varlıklar, dadandıkları evin sakinlerine herhangi bir nedenle bağlanabiliyorlar. Bu gibi durumlarda ise hedef alınan kişilerin çoğunlukla çocuklar, buluğ çağındaki genç kız ve erkekler ya da dul kadınlar olduğu görülmekte. Ve bu gizemli varlıklar bağlandıkları kişinin yaşantısında köklü değişiklikler ortaya çıktığı takdirde o kişilerin yaşadığı mekanlarda şiddet gösterilerine girişebiliyorlar. Burada köklü değişiklikler deyimiyle kastedilense şu: kişinin bedensiz varlığın kendisiyle kurduğu bağı fark edip buna tepki göstermesi, bir başka insanla evlenmesi ya da yaşamının beklenmedik bir biçimde son bulması. Yani daha açık bir ifadeyle bedensiz varlığı adeta ortada bırakarak ansızın ölmesi. Bu gibi durumlarda öfkeden çılgına dönen bedensiz varlıklar belli bir süre boyunca hedef aldıkları kişinin evinde fiziksel saldırılara yol açıyorlar. Ve yaşanan tüm bu olumsuz olaylar konunun uzmanları tarafından gerekli önlemler alındıktan sonra bir anda son buluyor. Parapsikologların tekinsiz ev olaylarına yönelik yorumları işte böyle. Tekinsiz ev fenomenini uluslararası boyutlarıyla bu şekilde irdeledikten sonra şimdi dilerseniz bu ilginç konunun Türkiye boyutuna bir göz atalım. Türk parapsikoloji literatüründe de kayıtlara geçen pek çok tekinsiz ev olayı mevcut. Bunların bir kısmı sadece yaşandıkları bölgelerde halk arasında yoğun bir biçimde tartışılmakla kalmış ve zamanla da unutulup gitmiş. Ancak fazlaca gürültü kopartan bazı örneklerse ulusal medyamızda kendilerine belli ölçülerde yer bulabilmişler. Hatta bunlar arasında kayıtlara geçen öylesine ilginç bazı vakalar var ki işin içine adli makamların bile girdiği olmuş. Bedensiz varlıkların saldırılarıyla karşı karşıya olduklarını ileri süren bazı aileler bizzat resmi polis güçleri tarafından koruma altına alınmışlar. Ancak tıpkı dış kaynaklı örneklerde olduğu gibi Türkiye'de gözlenen tekinsiz ev olaylarında da varılan sonuç hep aynı. Olup bitenlere bugüne dek hiçbir bilimsel açıklama getirilememiş.